Evet. Can sıkıntısından can sıkıntısından evde patatesli kol böreği. Patatesli kol böreği nasıl yapılır? Patatesli kol böreği nasıl yapılır? Hamur, patates. Az önce şunu şöyle rulo yaptım, sardım. Şimdi sıfırdan yapacağım. Bak bak şimdi bak. Şunu attık fırına. Bu hamurları biz zaten ne yapmıştık az önce? Yani bir yarım saat, kırk beş dakika, bir saat önce şöyle heh, açtık, karıştırdık, dinlendirdik falan. Yağladık. Kenarlarından şöyle havalandırarak, şöyle hop. Havalandırarak bak şöyle. Lütfen. Havalandıracaksın abi. İşin olayı burada, havalandıracaksın. Şöyle. Oh oh, bakar mısın? Bir bak me mevzuya, bir bak mevzuya. Hop. Harbi baban da mı börekçiydi be? Aç be abi, aç. Aç aç aç. Kenarları kalınlaşacak biraz. Çok dert değil. Kenarlarını yırtıp atacağım. Neleri yırtıp atmadık ki biz, değil mi? Neleri yırtıp atmadık ki? Şimdi babacım hamuru açtık. Şuradan patatesimizden, patatesi yaklaşık iki saat önce falan havuç rendeledim. Peynir, havuç. Havuç, peynir, baharatlar, soğan. Şöyle hop. Şuraları biraz bol patatesli olsun. Mesela pastanelerde orada burada alıyoruz. İçinde iki tane patates koymuş. Ayıp değil mi? kırk liraya börek satıyorsunuz, altmış liraya, içinde patates yok. Neyse fark etmez. Sizin patatesinize ihtiyacımız yok bizim. Hamurların kenarları böyle kalın oldu ya. Hamurların kenarlarını şöyle bak. Bak hamurların kenarlarına bak. Böyle yırtıp alıyoruz. Ha, hamurun kenarı olsa ne olur? Olmasa ne olur yani. Bak şöyle. Hamurların zaten kenarları kalın oldu ya biraz. Kalın olduğu için al baba yırt kenarlarını komple. Gördüğün gibi şöyle şu kadar bir kenar çıktı. At buraya, gerek yok. İhtiyacımız yok öyle bir şey bizim. Şimdi şuradan ilk sapladığımız yerden şöyle yapıştır babacım. Yapıştırma işlerini biliyorsunuz siz. Sonra en dipten şöyle hop. Şöyle hop hop. Bak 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 bak. Bunun püf noktası burada. Dur şuraya alak şöyle. Heh. Biraz fazla hamur kalmış. Döndür baba. Döndür babacım şöyle hop. Döndür baba, döndür. Şöyle.
Yani bunu güzel yağlamak gerekiyor. Çıtır çıtır falan olması için. Çıtır çıtır. Tamam, şimdi bunu böyle yaptık. Şöyle şuraya alalım. Aldık. Fazladan hamura bizim ihtiyacımız yok. Al baba şu fazladan hamurları. Bunlar yani işçilik hatası diyebilirsin. Şöyle hamurun fazlasına al baba, ihtiyacımız yok. Bunu zaten şöyle çevirdik. Kol böreğimizin hamurunu şöyle çevirdik. Ondan sonra şöyle biraz şöyle hop biraz gerdirebilirsiniz çok hafiften. Hafif ama fazla değil. Sonra şöyle rulo yapalım. Ya var ya, pastanede işe falan mı başlasam acaba? Şurada şöyle. Bakar mısın? Bir bak mevzulara, bir bak, bir bak. Harika oldu. Bir tane daha şöyle onu da buraya. İşte dört parça yapmıştık. Zaten fırında dört tane yer olacak gibi. Şöyle hop. Aç bakalım sen. Şöyle hop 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 hop. Yani hamur iş açma işleri biraz sıkıntılı bu süreçte. Kenarlardan havalandırarak şöyle hop. Kenarlardan havalandırarak. Bak bu çok yırtılmadı. Nedense bu hamuru güzel yapmışım o zaman ben. En güzel hamur bu olmuş şöyle. Kenarlardan şöyle havalandırarak. Var ya, ben baklava falan da yaparım herhalde. Bunu bu kadar açtıysam bu hamuru bakar mısın? Bir bak bir bak. Şurası yırtıldı biraz. Çok dert değil. Bu normalde yavaş yapıyorlar da. Ben biraz daha hızlı yaptım. Hop. Şöyle kenarlardan hop. Sen kenarlardaki hamurlar kalın biraz. Onları çözeceğiz. Alacağız baba oradan. Ona ihtiyacımız yok. Şöyle patatesini bas biraz. Biraz daha basalım şöyle. Bol patatesli olsun. Malzemeden çalmıyoruz. Pastane değiliz biz. Pastanede bu kadar koymuyor bile zannetmiyorum. Yani bir tane açtım, video izledim şeyden, YouTube'dan. Baktım. Ölçü ölçü var. Dedim siz ölçüyü yapıyorsunuz da ben o kadar ölçüyle falan uğraşamam. Gerek yok, saçma yani o kadar ölçüyle uğraşmak. Ne ölçüsü? Şu hamurun kenarlarında mesela ilk çektiğin yerler var ya, oralar kalın gelir. Kalın yerleri kopar. Kalın yerlere ihtiyacın yok. Mesela hamurun kalın yerleri. İhtiyaç yok ki, oraları kopar. En kenarlar. En kenarları böyle gayet koparıyorum. Oralar piştiğinde böyle şey olmasın. Kalın kalın olmasın.
Yani şöyle kenarlardan kopar babacığım. Yeterince geldi mi geldi. Tamam. Şimdi hamurla işimiz bitti. Sarma işini zaten söyledim. En dipten en dipten şöyle bir çek baba. Şurayı da çek. Görüyorsunuz mu? Şurayı da çek. Yani. Sonra en dipten şöyle gel çek böyle öne doğru rulo yuvarlama işlemleri. Şöyle hop. Yani bu da hatta en güzeli bu mu oldu sanki, bakayım. Yani evet, en güzeli bu oldu sanki. Evet, şöyle. Sonra şöyle çek hamuru. Sonra çek hamuru. Sonra tekrar yuvarla kalan hamurları. Sonra evet. Yani bu işte biraz işçilik gerekiyormuş. Bilmek gerekiyor yani bunu biraz. Çünkü ben hamuru fazla parçaladım. Fazla parçaladım ama dert değil. Neden? İhtiyacımız olan tarafı biz yaptık yani zaten. Şöyle içe doğru döndür baba. Döndür. Döndür, döndür, döndür. Aha bitti bak. Bakar mısın? Al sana patatesli börek. Onu da şuraya koyacağız. Şimdi son parça hamurumuz kaldı. Bunu da patlatmadan yapmaya çalışacağız. Aa bak gördün mü? Şöyle. Kenarlardan her zamanki gibi mevzular. Şu tabağı alak şuradan. Hop. Şuralardan şöyle. Yani usta havalandırarak yapın dedi. Herhalde patlamaması için öyle havalandırın ki daha ince şekilde hamurunuz büyük yayılsın falan demek istedi galiba. Ben öyle anladım. Tamam. Şimdi bunu açtık. Açtıktan sonra en uç kestiğimiz, çektiğimiz kısımlar böyle kalın. Kalın kısmı şöyle çek baba kenardan, bak geliyor zaten en kalın kısım. En kalın kısım gelsin yani, en kalın kısım. Olsan olur, olmasan olur. Yani dediğim gibi burası Eliz'in pastanesi değil. En kalın şeyleri şöyle alıyoruz kenara. Tamam, şimdi kalan patatesimizi bas baba şuraya hop. Biraz daha bas. Bol patates olsun bu. Patates. Bunu da kahvaltıya yerim yarın. Kahvaltıya yumurta kırarım üzerine. Kaldı biraz orada.
Tamam. Şimdi abi. Şöyle. Şöyle şuralara. Bakar mısın? Sonra hamuru en arkadan şöyle çekip üstüne kapatıyoruz. Şöyle. Şöyle üstüne kapatıyoruz. Sonlara doğru biraz yapıştı. Neden? Çünkü zemindeki yağ artık ilk yaptığıma daha çok gitti. Buna daha az yağ kaldı. Şöyle biz ruloyu yaptık mı bu iş işlem tamam. Gel bakayım sen. Tamam. Şöyle ruloyu yap baba, ruloyu. Bak görüyor musun? Çok işçilikli gibi görüyor ama harbiden basit yani, öyle zor bir şey değilmiş. Ben de bir şey var zannettiydim. Böyle bir gözüm korktu falan. Bu ne la dedim. Zor bir şey zannettim de tırt. La siz kimsiniz oğlum? Kimsiniz lan? <laughs> Börek, mörek bunlar basit şeyler abi. Önemli olan insanlık. Yalnız tabi ustaların şimdi hakkını yememek lazım. Adamlar o kadar emek, çaba. Evet, o kadar da değil yani. Hani ben abarttım biraz da. Şimdi şu ucundan tut baba. Şu rulomuzu. Gel kardeş gel. Gel. Rulomuzu yaptık. Sonra şöyle tekrar bunu da hop. Şu fazladan hamuru at, çok dert değil. Şöyle hop. Bak gördün mü? Gel. Bu da tamam. Ya, mevzunun olayı burada. Şöyle. Dört tane. Bu bana üç. Evet, yüz doksan derece. Böreklerimiz olacak herhalde, bakalım. Olacak gibi mi? Biraz şişmişler. Ha, yukarıya doğru yaklaştırsam mı diyorum da ya. Oluyor ya yavaş yavaş. Oluyor oluyor. Olacak be, çok uğraştık bugün ya. Bu benim akşam yemeğim olacak işte, bekliyoruz. Bir an önce oldu kardeş, şey acıktık lan. Hadi be kardeşim. Ne olur be oğlum. Hadi be oğlum. Evet, videomuz bitti. Böreğimiz pişmiş. Patatesli kol böreği. Öbürleri fırında, onları ters çevirdim. Yağları biraz dibine çöksün diye. Bak dibi mibi nasıl yanmış görüyor musun? Nasıl pişmiş. Pişmiş işte ya harbiden. Bakar mısın? Çıtır çıtır mı bakalım?
Yani harbiden çat şu sesleri duydunuz mu? Buharı üstünde bir bak bir bak. Az önce çıkardım. Az önce çıkardım. Şunun lezzetine bir bak. Böyle bir şey olamaz ya. Vallahi böyle bir şey olamaz. Harika. Yani bunun için eğitim eğitim almaya gerek yok. Bir tane video izleyin, uygulayın, bitti gitti. Tabi biraz el becerisi gerekiyor. Tabi tabi. Bak benim içi bol kepçe görüyor musun? Hiç malzemeden çalmadım. Pastane miyiz la biz? Oh.